Bir kardeşimiz şunu soruyor. Bazı imamlar cuma günü minbere çıkıyorlar. Minbere çıkınca hutbenin başında selam veriyorlar. Bazı imamlar da selam vermiyorlar. Selam vermeden direkt hutbeye başlıyorlar. Peki bunların hangisi doğru? Nasıl yapmak lazım? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye başladıklarında, minbere çıktıklarında selam veriyorlar mıydı? Hanefi mezhebine göre muhterem kardeşlerim, hatip minbere cuma günü çıkınca selam vermez. İmam Şafii'ye göre verir ama Hanefilere göre çıkınca selam vermez. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tusallu vel imamu yahtub vel imamu yahtub, İmam hutbe okurken namaz bile kılmayın buyuruyor. İzâ haracel imamu felâ salate ve lâ kelâme. İmam çıktığında artık ne konuşma var ne de namaz var. Yani namaz kılıyorsanız onu iki rekatta bitiriyorsunuz. Hutbeye başlayan imamı dinliyorsunuz. Konuşma yok, bir şey yok. Eğer bunlar yoksa o zaman selam da olmamalı. Direkt Cuma hutbesine imam başlamalı. Selam olmadan başlamalı. Peki bir rivayet var. Nafi İbni Ömer'den rivayet ediyor radıyallahu anhum. Peki o rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberin etrafında oturan sahabe-i kiram efendilerimize radıyallahu anhum onlara selam veriyorlar. Minbere çıkınca da selam veriyorlar. Böyle bir rivayet var. İmam Tahavi rahmetullahi aleyh böyle bir rivayet yok diyor. Böyle bir rivayet yok. Eğer varsa böyle bir rivayet, bu hutbe irad edilirken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbeyi irad ederken henüz insanların konuşmalarının yasak kılınmasından öncesine aittir. Yasak kılınmasından önce eğer varsa böyle bir rivayet diyor İmam Tahavi, öncesine aittir. Efendimiz öncesinde selam vermişti ama sallallahu aleyhi ve sellemin sonraki hutbelerine baktığımız zaman Efendimiz minberde hutbe irad etmeye başladıklarında selam vermiyorlardı. Direkt doğrudan hutbeye başlıyorlardı. Dolayısıyla yani bazı kardeşlerimizin bu meselenin aslını, hakikatini bilmeden falan camide, filan camide, filan ülkede gördüler diye onu alıp getirip, yani hadisle alakalı bir vukufiyeti olmayan, bu hadisi tahlil edecek bir derinliğe sahip olmayan kardeşlerimizin minbere çıkıp selamla bu şekilde hutbeye başlamaları o da doğru olmaz, meselenin hakikatine vakıf olmadan. O halde Hanefilerin bu noktadaki içtihatları hakikate daha yakındır. Bizzat hakikatin merkezidir. Hutbeye başlarken doğrudan selamsız, selam vermeden başlamak gerekir muhterem kardeşlerim.